Her gün Spotify'a on binlerce yeni şarkı ekleniyor, resmen bir okyanus gibi. Peki hiç merak ettiniz mi? Bazı sanatçılar nasıl oluyor da bu okyanusun içinden bir anda fırlayıp zirveye çıkıyor? Hani böyle bir gecede patlıyorlar ya. İşte bu işin arkasında sandığımızdan çok daha ilginç, hatta biraz karanlık bir dünya olabilir. Gelin bugün Spotify'ın o pek konuşulmayan arka kapısına, yani dinleyici pazarına birlikte bakalım. Şimdi, eğer bir müzisyen, bir podcaster ya da ne bileyim herhangi bir içerik üreticisiyseniz şu soru muhtemelen sizin de kabusunuz olmuştur. Ben bu kadar gürültünün içinde sesimi nasıl duyuracağım?
Düşünsenize, milyonlarca üretici var ve hepsi aynı şeyi istiyor. Görünür olmak. Ama bu resmen bir tırmanış. Hem de hiç bitmeyen bir yokuş yukarı. O kadar büyük bir rekabet var ki o ses yığınının içinden sıyrılmak neredeyse imkansız gibi geliyor, değil mi?
Evet, işte bu Spotify rüyası ve tabii ki duyulma mücadelesi. Yani o hayallere ulaşmak neden bu kadar zor? Önce bir ona bakalım.
Peki, ya bütün bu zorlu mücadeleye hiç girmeden başarıya giden bir kestirme yolu olsa ne dersiniz? İşte bakın, işlerin hem çok ilginçleştiği hem de biraz hani tartışmalı hale geldiği yer tam da burası.
Yıldızlığa giden bir kestirme yol. Mümkün mü? Gelin şimdi bu gizli pazarı bir ortaya çıkaralım bakalım. Ve her şey sadece şu üç kelimeyle başlıyor. Aylık dinleyici satın al. Evet, yanlış duymadınız. Bir Türk internet sitesinde karşımıza çıkan bu cümle aslında buzdağının sadece görünen kısmı. Devasa bir yeraltı ekonomisinin ta kendisi.
Bu pazarın nasıl işlediğini anlamak için biz de bir vaka analizi yapalım dedik ve Takipçi Hizmet diye bir siteye girdik. Bu site ne ararsanız var. Sosyal medya takipçileri mi istersiniz, YouTube izlenmeleri mi ve tabii ki bizim konumuz olan Spotify aylık dinleyicileri.
Peki bu dinleyici pazarında tam olarak satılan ne? Yani bir dinleyiciyi satın almak ne demek yahu? Hadi dalalım şu işe.
Karşınıza çıkan şey tam olarak bir menü. Aynen bir restorandaymışsınız gibi. Mesela küçük bir başlangıç için 500 dinleyici mi alırsınız yoksa ben bir anda yıldız gibi parlamak istiyorum deyip 100 bin dinleyici mi? Fiyatlara da bir bakın. 1000 dinleyici için sadece 125 lira ama eğer büyük oylamak isterseniz rakam 10 bin lirayı bile geçiyor. Yani evet, popülerlik artık kelimenin tam anlamıyla satılık.
Eminim aklınıza hemen şu geliyor. İyi de bu yasal mı? Spotify hesabım kapanır mı? Sitede bunu düşünmüş tabii. Bakın ne vaatler veriyorlar. %100 gerçek Türk dinleyiciler. Hem de premium hesaplardan. Artış tamamen doğal görünecek, hızlı teslimat garantisi var, 7/24 destek. Kısacası size diyorlar ki merak etmeyin, kimse ruhu bile duymayacak, her şey organikmiş gibi görünecek.
Peki, algoritmayı bu şekilde kandırmanın arkasındaki mantık ne? Yani satıcının pazarlama stratejisine bir sanatçı neden böyle bir şeye para versin ki? Bütün olayın sırrı aslında psikolojide sosyal kanıt denen bir şeyde yatıyor. Çok basit bir mantığı var. Düşünün, bir sokağa girdiniz, iki restoran var. Birinin önünde kuyruk var, diğeri bomboş. Hangisine girersiniz? Muhtemelen kalabalık olana, değil mi? Çünkü herkes oradaysa bir bildikleri vardır diye düşünürüz. İşte bu strateji de tam olarak bu mantık üzerine kurulu. Popüler görün, daha da popüler ol. Ve işin ilginci, site bunu hiç saklamıyor bile. Kendi sıkça sorulan sorular bölümünde bakın ne yazıyor. Aylık dinleyici sayınız yükseldikçe profiliniz daha profesyonel görünür. Yeni kullanıcıların güvenini kazanmanız kolaylaşır. Yani amaçları çok net. Gerçek dinleyicileri çekmek için sahte de olsa bir popülerlik algısı yaratmak. Bir nevi yemleme taktiği. Peki onların iddia ettiği başarı yolu ne? Şöyle bir formülleri var. 1. Dinleyici satın al. 2. Profilin anında daha profesyonel görünsün. 3. Bu sayede gerçek kullanıcıların güvenini kazan. 4. Spotify algoritmasının radarına gir ve öne çık. Ve 5. Sonuç, gerçek, organik dinleyiciler sana akmaya başlasın. Yani diyorlar ki biz sahte bir kıvılcım çakalım, o gerçek bir aleve dönüşsün. En azından teoride plan bu.
Yani bu hizmeti sunanlar yaptıklarına hile demiyorlar. Onlar için bu bir strateji. Eski yöntem neydi? Organik büyüme. Yavaş, ne olacağı belli olmayan ama otantik bir yol. Yeni yöntemse, yani onların sunduğu şeyse, hızlı, doğal görünümlü ve stratejik bir hamle. Yani işi şansa bırakmak yerine kontrolü ele almayı vaat ediyorlar. Satılık özgünlük. Peki ama kimler satın alıyor? Gerçekten kimler bu yola başvuruyor? Gelin sitedeki kullanıcı yorumlarına bir göz atalım. Aklımıza ilk olarak müzisyenler geliyor, değil mi? Ama durum hiç de öyle değil. Bakın mesela Cansu Demirtaş isimli bir podcast yayıncısı ne demiş? Podcast bölümlerim az dinleniyordu, şimdi her bölüm daha fazla kişiye ulaşıyor. Demek ki sadece müzik dünyasıyla sınırlı bir durum değil bu.
Bir başka yorum da bir prodüktörden, Ahmet Polat'tan geliyor. Diyor ki, düzenli bir aylık dinleyici sayısı oluşturmak çok zordu. Artık istikrarlı bir dinleyici tabanına sahibim. Yani bu hizmeti sadece kendileri için değil, yönettikleri sanatçılar için de bir basamak olarak kullanıyorlar.
Ve geldik belki de en çarpıcı yoruma. Bora Kılıç isimli bir sanatçı diyor ki, müziğim Türkiye listelerinde görünmeye başladı. Bu seçenek gerçekten işe yarıyor. Bakın işte bu. Aslında pek çok sanatçının nihai hedefi. Satın alınmış dinleyicilerle o ivmeyi yakalayıp gerçek listelere, yani zirveye oynamak.
İşte bu grafik durumu harika bir şekilde özetliyor. Müşteri profili inanılmaz çeşitli. Sanatçılar var, evet, ama podcast yayıncıları, prodüktörler, hatta müzik öğretmenleri ve influencerlar bile var. Kısacası dijital içerik üreten neredeyse bütün ekosistem bir şekilde bu pazarın içine dahil olmuş durumda.
Burada asıl mesele şu aslında. Bu olay sadece bir tane internet sitesinden ibaret değil. Bu tamamen metriklerle, yani rakamlarla yönetilen dijital dünyamızın bir sonucu. Başarıyı dinlenme sayısı, takipçi sayısı gibi şeylerle ölçtüğümüz için bu rakamları üreten kocaman bir ekonomi ortaya çıkmış durumda.
Ve bu durum bizi 21. yüzyılda sanat ve ticaret hakkında çok temel bir soruyla yüzleşmeye zorluyor. Etkileşimin kendisi parayla alınıp satılan bir meta haline geldiğinde biz neye değer veriyoruz? Sanatın özüne mi yoksa popülerliğin görüntüsüne mi?
Ve bugünkü anlatımı da şu can alıcı soruyla bitirelim. Bir dinleyici kitlesi bu kadar kolay satın alınabiliyorsa, o zaman gerçek bir hayranın, yani sizi gerçekten seven ve destekleyen birinin değeri nedir? Bir dahaki sefere bir sanatçının bir gecede patladığını ya da bir şarkının milyonlarca kez dinlendiğini gördüğünüzde aklınızın bir köşesinde bu soru olsun. Bu rakamların ne kadarı gerçek, ne kadarı satılık?